Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Boktan Oyunlar serimizin yeni videosunu çekiyorum. Ee, oyunun adı Classroom Aquatic. Aquatic. Aquatic değil. Aquatic. Amaç kopya çekme. Hadi başlayalım bakalım. Kopya biz Türk öğrencilerinin atası diyebiliriz. Atası denmez ona aslında ama herkesin yaptığı bir şey, öyle söyleyeyim. Şimdi tamam. Biz Yunus balığıyız. Boktan bir sınıftayız. Şurada bir hocamız var. Kopya çekmek yanlış bir şey. Ko- Siz kopya çekmeyin. Çekenleri de uyarın. Ha, sınav başladı. Az buz İngilizcem var da burada ne yazıyor bir bok anlamadım. Şöyle çaktırmadan arkaya bakalım. Last of C tamam. Hangi soru? Nasıl değiştiriyoruz? Enter. Değil. A siktir. İşaretledik lan yanlışlıkla. Ha, tamam sildim. Ha, E. Ha, bu soru neydi? C miydi? Aynen öyle, C. Nasıl iş yapacağım? Ha, tamam. Şimdi bakalım. Nerede hoca? Hoca orada. Hocam sıkıntı mı? Çok medical. Kan C tamam. Bu. Bu da C. Lan arkadaki kurtarıyor bizi var ya. Bir tane resimli soru gördüm. Ve bu farklı bir şey. Boşluk doldurmalı soru var. With to D tamam. Hangisi o? O üç tane resimli soru var. Bu değil, bu değil, o da değil, bu da değil. Bir dakika, bende öyle bir soru mu yok? Ha, burada. D miydi o? D. Ay, yanlış bastım lan. Az siktir. Bana mı geliyorsun lan? Beni uyardı sanırım. Yakaladı mı? Şu soru A tamam. Bu değil. Şöyle çizgiler vardı. Bu da değil. Nerede lan? Ha, A. Teach line. Oh yeah. Ne? E, only son'la bitiyor. Cevap C. Only son. Nerede, nerede, nerede? Day. Ha. Ha, bunu yapmışım zaten. Hayvanlı soru B. Tamam. A yüz alacağız lan.
Hocam çıkın da bakayım ya. Kaç soru kaldı? Şu bir. Kopikle başlıyor. Koptik. bir, bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, ebeninki. Toplam on tane var saydım. beş tane yaptık. Branch, Medical. Ben bunu yapmış mıydım? Ya bu gerizekalı hep aynı soruları da bekliyor ya. Hoca nerede? Okuyamıyorum ki. Şu arkadakinden çok net gözüküyor da. Only Son. Bunu da yapmıştık sanki. Değil mi? Nerede? Wait, bu değil. Ha. Bunu da yaptık. Aha. sekiz günlü soru C. Soruları bulmak sıkıntı bir kere ya. Süre var mı acaba oyunda? Bu şu C. Tamam. Kaldı dört soru. Ha, siktir hoca burada lan. Kardeş hangisini yapıyor? Hoca nerede? Abi okunmuyor ki. Lan süre mi var? Röntgenlisi D. Nerede röntgenli soru? Süre var herhalde. Süre ne kadar bilmiyorum da. Evet. Ha burada D. üç tane kaldı. Sallasam mı ne yapsam? Aha o soru ne? D. Ha, şansı o sorudaydım. üç tane kaldı. Ha, bundan da göreyim. İşimi garantiye alayım. Söyle lan şerefsiz. Bir de bağırıyor. Aa, gram okunmuyor. Karınca duası mübarek. Aa, şu soruyu ben yaptım mı? Üçgenli çizgili bir şey var. <clears throat> Sesim gitti lan. Videoda sesim gitti. Bayağı ki. Bitti mi? Sallayalım lan. A sekiz doğru yapmışım. Oh yeah. Hiç çalışmadan seksen aldım. Ama hedefim yüz. Bir daha oynayacağım. Ya da oynasam mı bilmiyorum. Oynayacağım. Play again. Pop quiz. Oh yeah.
Abi gram okumuyorum. Şöyle yaklaşman lazım. Öyle yaklaşana kadar hoca görüyor. Arka falan gidemiyoruz zaten. Şöyle yapabiliyoruz. Bak kardeş, bana kopya vereceksin. Okey. Sen zaten adamın dibisin. Çıkar öp beni. Sen adamın dibisin. Senin sayende seksen aldım. Bu yavşak adam bana bağırdı. Sinirlendim ona. Çıkışta görüşeceğiz. Abi bunlar yapılı geliyor lan. İki satır ve bir cümle. İnşallah öyle bir tek bir tane soru vardır. İki satır. Sonuncusu tek cümleydi. Aa, şu var. Başka var mı ama? Artı ile bitiyor. Bayrak falan var lan. Şansı yok, tamam. Oha. Sperm sperm. Oo tövbe tövbe, ne diyor lan bu? Bize biyoloji yapma hoca. A mıydı lan? Unuttum. İki satır boşluk doldurum. Aa, şu spermli soruydu. O B. Aynen. Şu B. beş yüz otuz beş. Periyot meriyot. Aa, bayraklı B'ydi yanlış görmediysem. Emin değilim ama B yapacağım onu. Boşluk doldurmalı çok uzun. A. Bir tane vardır herhalde. O kadar uzun boşluk doldurmalı soru. Bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil. Ama boşluk doldurması baştaydı bu. A. Sperm soruyu yapıyor. Şu A tamam. Bir tane manzara resmi var, siyah beyaz. Az. Yakaladı. Ha dur. Ha, aynen bayraklı B'ymiş, doğru baktım. Ee, hayvanlı soru A. Hiç şeyimde değilsin yani hoca, hiç konuşma yani. Bir kere uyar yani, ne olacak? Arkanı dönüyorsun lan sen orada. Çok rahat. Şimdi kaç tane kaldı? Şu bir. Neyse başlıyor. Kajank. O E. bir, iki, üç. Ben bunu yapmadım mı? üç. Ben A'dı bu. üç. İki tane mi var yoksa ondan? dört. dört tane boş var şu anda. Atomla bitiyor. A. Büyük ihtimal yapmadım. Çünkü atom atom hiç hatırlamıyorum. Bu nasıl sınav ya? Fizik var, biyoloji var, tarih gibi bir şey var. Resim var. Bu coğrafya.
Nerede o soru? Ha, A mıydı lan? Değiştirmiş, dur. A işaretleyelim. The station yazıyor. Tersten okumak da zor oluyor harbiden. O da A. Nerede o? The station, the station, the station, the station. Ha, burada. Ne yazıyor? Soru değiştirmiş yine. Field, magnetic field A. Oğlum tüm sorular A lan. Çok çelişkili oldu biliyor musun? Bu sınavda hep oluyor zaten herkese. Böyle iki üç tane aynı şık gelince üst üste böyle ürperiyorsun, bir şeyler oluyor. Hangisiydi lan o? Unuttum anasını. Ha tamam. Ha, yapmışız zaten. Yakaladım mı lan yine? Lan yakalamamış lan daha demin herhalde. Yalnız daha demin şurada çarpı yoktu. Hak falan var mı oyunda? Şimdi şu boş yüzde altmışlık bir soru var. Bunu yapmadık mı lan? Geçen sınavda mı vardı böyle bir şey? Part of. Ha, bunu yaptık. Tamam, iki tane boşumuz kaldı. Ha, yine o süre başladı. Aa, üç tane varmış. Ha yok. Ha, o soru. Niye öyle heyecan yaptım ben? Art of. Ay, değiştir şunu ya. Sallayacağım. Hep A oldu. Başka şıklara yönelelim. C yapacağım bunu da. Bir dakika. Ya arkaya bakınca görmüyor. Oyun hatası mı acaba ya? Şöyle çıksan bile ceza yiyorsun. Arkaya bakınca hocanın ruhu bile duymuyor. Bu da oyun hatası olabilir. Asiktir geliyor. Acaba neydi? Ha. A, B, C, D. Kesin cevap B. yüzde yüz bilgi. Move it to C. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ben as onu sallamıştım ben. Ha, doğru sallamışım lan. Oh yeah. İşte sallamasyon budur. Aa, süre bitti herhalde. Çın çın dedi. Nasıl sekiz ya? seksen kötü değil. Yalan yok şimdi ama hedefim yüzdü. Kopya çekerek seksen almak da efsane bir şeydir bu arada. Hiç çekmedim. Aynen çekmedim. İnanabilirsiniz bana. Müthiş bir şey seksen almak. Harbi diyorum. Böyle çok boktan bir oyundu harbiden. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Farklı boktan oyunlar serisi istiyorsanız videoyu yine beğenin. İki kere beğenin. Bak iki kere dedim. Siz de iki kere beğenin bu videoyu. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.